Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bigger Bass Bonanza'dayız. Bugünlerde popüler olan bir oyun Bigger Bass Bonanza. 10.80 betten genelde ben bu oyunda dostlar turbo atmayı seviyorum. Şöyle yani turbo 50 turbo diyorum. 10.80 50 turbo. Umarım bizi bir an önce 3 tane scatter'la oyunu alır. Derken evet oyundayız. 10.80'den oyundayız. Dostlar bu oyuna şöyle dikkat edelim. İlk başta güzel güzel free spinlere girebilir. Ardından fena bir şekilde verdiğini geri alabilir. Yani bu oyunda vurup kaçma taktiği her zaman işe yarar. Şu anda 1400 civarı bakiyem vardı. Yani onu bir 3500-4000 yapabilirsek vurup kaçarız. Big win verdi. Devam et oğlum. Haydi bakalım balıkçı Haso. 2'ye de verir misin? Güzel dinamit. Altın balık çıkar mı buradan? Öyle bir şansımız, ihtimalimiz var mı? Ne verdin? 2 Hasan'a da 216, 216, 432 TL. Güzel güzel, fena değil. Bir de şöyle bir durum. Ben bu oyunda bayağı tecrübeliyim dostlar. Hah, kanca çekti. Genelde iki Hasan verdiği zaman bir spinde oyunu kesiyor. Bazen böyle yani genelde oyunu kesiyor. Şimdi kesmedi, kanca attı. Dur bakalım. 2'ye geçtik. Umarım 2'ye de güzel şeyler verir. Yani şu anda 2'ye geçmiş durumdayız. Birinci el için son iki turbo. Şimdi son turbo. Aynen. Şu an çarpı 2'deyiz. Çarpı 1 bitti. Çarpı 2'deyiz dostlar. Bakalım burada ne yapacak? Hadi oğlum çarpı 2. Öde. Abi K'leri niye ödüyorsun bana ya? Hasan gel. Güzel. Güzel. İki tane Hasan. Güzel. Aynı şekilde devam et. Umarım beni yanıltırsın. İlk çarpanda iki tane Hasan vermiştin. Genelde ödemiyorsun öyle durumlarda. Umarım beni yanıltırsın. Bol bol Hasan, bol bol para verirsin bize. Gel Hasan. Hadi kesme, devam et. Şu çarpı 3 için iki tane daha vereceksin ya. İki tane daha vereceksin.
Hadi. Güzel. Güzel. 2-2 atıyor Hasan. 2-2 atıyor. 2-2 atıyor. Bizi 10'da 10'a götürmez misin ya? Güzel. Gel bakayım bir tane daha. Gelmedi. Çarpı 3'teyiz dostlar. Çarpı 3'teyiz. İnanılmaz heyecanlıyım. 2-2 atıyor. Hiç böyle bir şey beklemiyor. <laughs> 21.60'a geldi. Fena değil. Neyse orası da olsun hiç olmazsa. 21.60 da fena değil. Hiç olmazsa 10'da 10 için orası tamamlansın. Hadi Hasan, gelir misin? Güzel, güzel, güzel. Güzel. Bak bu iyiydi. Çarpı 3, 842 TL. Güzel. Buradan da aldık. Epic Win hastasıyız dede. Epic Win'in. Hasan, iki tane daha verir misin? Çarpı 10'a geçelim. Daha 4 spinimiz var. Hadi gelsin. Abi gelir misin? Son spin, bir tane Hasan at bakayım. Fena değil. 10.80 betten 2200 TL fena değil dostlar. Turbo'ya aynı şekilde devam ediyoruz. Bir de erken girdik yani, o avantajımız da var. Bakarsın turbo bitmeden yine 3 scatter daha görebiliriz. 3, 4, 5. Hasan, senden istiyorum. Bigger Bass Bonanza, göster kendini. Hadi bakalım. Yani bir scatter'a girdin diye böyle hemen kesiyorsun işte. Yani ben bu oyunun ya bu huyunu sevmiyorum. Yani devam et işte. Bak, 2 değil oğlum, 3. 3 tane scatter vereceksin. Free spin'e gireceğiz. Hadi bakalım. Dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 1400 TL yaklaşık bakiyem vardı. Bakiyemi 3178 lira yaptım. Amacımız katlamaktı. Yani bu oyuna böyle devam edersen kaybedersin. Yani kesinlikle kaybedersin. Bir kere veriyor, tamam, ondan sonra al, almaya başlıyor. Oynadığım site yorumlar kısmında mevcut. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.